Evet, Yeniada Tesisat olarak Karamürsel merkezdeyiz. Burada su kaçağı şikayetiyle geldik. Burada kamerada da gözüktüğü gibi gider borusunda mutfakla çamaşır makinesinin hattının gider borusunda kaçak var. Şimdi dedektörle noktayı bulacağız. Evet, şu an dedektörle o kırık olan ellilik borudaki noktayı bulduk. Tam nereye denk geliyor İlhan Usta?
Burası.
Tam dirseğin altında. Kaç santim aşağıda?
yirmi santim.
yirmi santim aşağıda borumuz, tamam. Evet, borudaki delik dediğimiz gibi yirmi santim aşağıda. Burayı biraz daha genişletip tamirini yapacağız.
Malzemeyi şey